Arkadaşlar videoya geçmeden önce sizden ufak bir ricam olacak. Ben kanalı yeni açtığım için kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizlerin desteğiyle daha büyük bir kanal olacağıma inanıyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. İyi seyirler dilerim. Evet arkadaşlar, bugün silah almadan, silah diyorum bak, kalkan demiyorum. Klasik de kullanmayacağım demiyorum. Hiç silah almadan, yerdeki silahları da almayacağım. Maç kazanmaya çalışacağım. Bakalım nasıl bir video olacak. Hepinize iyi seyirler. Hadi geçelim. Evet arkadaşlar. <laughs> Maçı bulduk. Fakat istemedi bir harita. Raze alacağım. Skill'lerinden yararlanmak istiyorum. Neyse. O zaman Raze'i kilitliyoruz. Hadi başlayalım. <laughs> Evet başlıyoruz şimdi. Çantamı aldım. Kalkanımı aldım. Tamamız. Benim dar alanda adamları karşılamam lazım. Çünkü silahım yok. <laughs> Var mı adam? Adam yok. O dar alandalar şu an. İyi kill çıkarabilir miyim oradan? Hemen kill çıkarmak için şöyle bir atağa geçiyorum. Evet. Kill'imi aldım tertemiz. Şimdi kalkanımızı çektik. Oo, B'ye finish. Bayılırım. Buradan bombamı atıyorum. Bunları rahatsız edecek bir bombamı attıktan hemen sonra şöyle bir bomba. Aman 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 abi. Aman abi yavaş. Oo, hemen şuradan killimizi aldık. Bir tane daha kill aldık. Bir tane daha aldık. 3 kill. <laughs> Hacı klasik. Ne diyorsun Haydar? Kazanabilir miyiz? Dostum. Var mı? Yok. Var. Kararsız kaldım. Mitteler. Yes! Çok komik oldu bu. Şimdi benim buradaki adama ne yapmam lazım? Benim buradaki adamı beklemem lazım. Ay, kurtardı, hayatımı kurtardı. O zaman sana bir hediyem var. Aa. Hadi.
Doğru yoldayız. Sakın şaşmayın.
Şimdi evet. Yani bilmiyorum. Sizin için sıkıcı geçecek bir videom fakat ben çok eğleniyorum şu an. Buralar mı? Hayır. Ölmemeliydim. Oh.
Bomba dostum yolda.
Göstersene. Biz şu taretini bir kıralım bakalım. Kıracak mı? Kırdı mı? Evet, kırdı. Mükemmelim. <laughs> Yes! İkinci kill aldık. Adam var mı? Ananı avradını. Hızlı ben vurayım da. Beynini alırım, beynini. İn aşağıya. Tut seni. Ama bende. Ne yapıyorsun lan? Gel buraya. Diyeceksiniz neden uçmuyorsun, neden bir şey yapmıyorsun? Çantamı içine çekmek. Saldırı amaçlı hasar vermek. Göster. Göster o beynini. Bak.
Reis bombasın.
Diğer videoda hangi karakterle oynamamı istiyorsanız yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Gel buraya, gel buraya, öldüm. Öldün çek, öldün çek. 104 vurdum. Evet. Mükemmel maç. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.